Planlandığı gibi.
Şuradan bir sesleniversene. Ali abi şeyde imardaymış.
İmarda mı?
İmardaymış.
O zaman şey
Hep beraber desek de Yusuf abi.
Kusura bakmayın.
Bekleniyorsunuz.
Evet, teşekkür ederim. Kusura bakmayın.
Tüm üyeler mevcut başkanım.
Değerli arkadaşlar, tam kadroyuz. Şubat ayı olağan meclis toplantısını açıyorum. Gündemin ikinci maddesi saygı duruşu. Evet, başta Mustafa Kemal Atatürk ve arkadaşlar olmak üzere tüm şehitlerimiz için bir dakikalık saygı duruşu var. Teşekkür ederim. Değerli arkadaşlar, gündemimizde çok fazla bir yoğunluk yok. Öncelikle üçüncü maddede şeyi sorayım. Herhalde ilave gündem yok.
Yok başkanım, gelmedi bir şey.
Üçüncü maddesinde gündemin bu yıl için, 2017 yılı için belediye meclisimizin tatil olacağı ayı belirlemek durumundayız. Her yıl yaptığımız gibi Ağustos ayı olmasını uygun görüyoruz. Farklı bir düşüncesi olan yoksa oylarınıza sunuyorum. Ağustos ayının tatil olmasını kabul edenler el kaldırsın. Oy birliğiyle kabul edilmiştir. Ağustos'ta inşallah olağanüstü bir şey olmaz. <laughs> Tatil yaparız, yaparsınız veya.
Dördüncü maddede geçen ayki meclisimizde aldığımız kararlar gereği oluşturulan yeni birimlerle ilgili yönetmelik değişiklikleri var. Bunları okuyalım.
Evet. Geçen ay Ocak ayı meclisinde 3 tane müdürlüğün iptali gerçekleşmişti. Destek Hizmetleri Müdürlüğü, Kültür ve Sosyal İşler Müdürlüğü ve Park Bahçeler Müdürlüğü. Bunların yönetmeliklerinin yürürlükten kaldırılması gerekiyor mevzuat gereği. Bunların yerine de oluşturulan müdürlüklerimiz İnsan Kaynakları ve Eğitim Müdürlüğü, Basın ve Halkla İlişkiler Müdürlüğü, Makine İkmal Bakım ve Onarım Müdürlüğü. Bunların yönetmeliklerinin Türk İşler Komisyonu'na havalesi gerekiyor. Ayrıca iptal edilen Park Bahçeler Müdürlüğü'nün görev ve yetkileriyle ilgili Fen İşleri Müdürlüğü'ne bağlandı. Dolayısıyla Fen İşleri Müdürlüğü'nün yönetmeliğinde de bir değişiklik olacak. O konuda yine Türlü İşler Komisyonu'na havalesi gerekiyor.
Evet, bu değişiklik önerilerini Türlü İşler Komisyonu'nun havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Beşinci madde bir kadro ihtası nedir?
Evet başkanım. Bu da yine mevzuat gereği oluşturulması gereken D10 grubundayız. Norm kadro yönetmeliğine göre belediyemizde çeşitli mesleki ve eğitimle alakalı işlemler yapılıyor, stajlar yapılıyor. Geçen ay bir adet eğitmen kadrosu oluşturulmuştu ve o işle ilgili de bir arkadaşımız eğitmen olarak atandı, sözleşmeli memur olarak. Cetvelimizde bulunması açısından herhangi bir ihtiyaç anında işlemlerin gecikmemesi için bir adet 7 dereceli eğitmen kadrosunun ihdasını talep ediyoruz.
Evet, bu da teknik bir konu arkadaşlar. Bu konuda söz isteyen yoksa bir adet 7 dereceli eğitmen kadrosunun oluşturulmasını oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Teşekkür ederiz. Altıncı maddede İmar ve Şehircilik Müdürlüğü'nün bir yazısı var.
Evet, o Sevgi Hanım yok, onu da müsaadenizle ben okuyayım. Riyaset makamına, ilçenin yeni mahallede kaim, Tapu Kadastro'da ada 221, parsel 136-137 no'da kayıtlı ve 1/1000 ölçekli uygulama imar planımızın hali hazırda uygulanmakta olan F28A 07B 4C nolu paftasında yer alan taşınmazların doğu cephesindeki imar yolunun daraltılarak imar adasının genişletilmesine ilişkin Nazife Kocaoğlu'nun belediyemize vermiş olduğu 4/1/2017 tarih ve 70 kayıt sayılı imar planı tadilat talep dilekçesinin ilgili yasa ve yönetmelikler ile şehircilik prensipleri doğrultusunda 3194 sayılı İmar Kanunu 8. maddesi uyarınca belediye meclisinde görüşülmesi hususunda gereğini arz ederim. Sevgi Gülver, İmar ve Şehircilik Müdürü.
Bunu da İmar Komisyonu'na havale edeceğiz. Komisyon havalesini oylarınıza sunuyorum. Oy birliğiyle kabul edilmiştir. Arkadaşlar böyle talepler geliyor. Bir de bu köprümüzün güney tarafında kıyı kenar çizgisinin de yeri belli oldu. Onun da planlara işlenmesi gerekiyor. Bir de şu anda yaptığımız pazar yerinin rekreasyon alanı veya pazar yeri diye milli emlakla bazı görüş ayrılıklarımız var. Belki önümüzdeki ay karşınıza bir çok fazla bir, yani genel anlamda çok fazla bir değişiklik yapmasak da belki bir imar planı revizyonuyla gelme ihtimalimiz var. Arkadaşlar çalışıyorlar. Onun kısaca bir bilgisini vermiş olayım bu vesileyle. Evet, son maddemize geldi. Dilek ve temenniler. Hemen şu resimlere de bakalım. Evet, belediye binamızın artık son büyük katı yapıldı. Bunun üzerinde bir su deposu gibi bölüm var. Kaba inşaatımız bitiyor. İnce işlerle ilgili de hazırlıklarımız sürüyor. Ancak bu arada hükümetin ekonomik tedbirleriyle mi ilgilidir bilmiyorum. Geçen yıl İçişleri Bakanlığı'ndan borçlanma izni almıştık. İnce işlerle ilgili kredi talebimiz de yapmıştık. Bölge Müdürlüğü'nden Genel Müdürlüğe yollandı, İller Bankası'nın Genel Müdürlüğü'nde. Oradan olur bekliyoruz. 5 bin lira, 5 milyon lira bir rakam kadar borçlanabiliyoruz. O 5 milyon lira kredinin kullandırılması için İller Bankası'ndan bir cevap bekliyoruz. Bu arada biliyorsunuz bu borçlanma ile ilgili olay Mayıs ayındaki mecliste görüşülüyor. Ama rakamlarımız aşağı yukarı belirlendi. Mali İşler Müdürlüğümüzün bana verdiği bilgiye göre bu yılda arzu edilirse 11 milyon lira borçlanma imkanımız var. Bir önceki yıl 6 milyondu. 2016'da 5 milyon. 2017 yılında da 11 milyon lira borçlanma imkanımız var. Bunlar çok güzel haberler. Tabii ki kullanıp kullanmama şu anda öyle bir şeyimiz yok. Zaten Mayıs ayında İçişleri Bakanlığı'na başvurulacak. Oradan cevap zaten çabuk gelmiyor. Evet. Belediye binamızı inşallah bu sene en azından tamamını bitiremesek de taşınmayı çok arz ediyorum. İnşallah nasip olur. Vadi evlerinde bu blokların kaba inşaatları bitti. Diğer o 16 daireli blokun şu anda kaba inşaatı sürüyor.
Evet arkadaşlar, biraz gecikmeyle beraber 2016'nın sonlarında başlayan ama bu yılı da biraz sirayet eden, biraz da kış şartlarında maalesef konforumuzu bozan elektrik altyapısı ama sonucu çok güzel oldu. O ortada gördüğünüz teller ve direkler şu anda yok. Pazar yerinden hükümet konağına kadar dereyle İstasyon Caddesi Atatürk Bulvarı arasındaki alanın komple elektrik şebekesi yeniden yapıldı. Tabii haliyle yer altına alınma sebebiyle de bütün her taraf yeniden kazılmak zorunda kalındı. Hızla biz de önümüzdeki dönemde bu altyapıyı da yağmur suyu vesaire tamamlayıp buraları böyle çok güzel, modern, Avrupa'ya bir görünüme kavuşturacağız. İnanın bu da çok huzur duyduğumuz çok güzel bir iş. İşte onların peşinden ekiplerimiz hemen kış şartlarını aldırmadan yağmur suyu şebekesine başladılar. Peşinden de yine hükümet adliyenin oradan başlayarak ırmak kenarına kadar yağmur suyu şebekesini yapıp ondan sonra da hemen peşinden kaldırımları ve yolun kaplamasına geçeceğiz. Hızlı bir şekilde. Evet, bu da yeni açtığımız yol. Orman Dairesi'nin önünden Mimar Sinan'a giden yolun bağlantısı. Henüz inşaat halinde olmasına rağmen çok yoğun bir kullanım var. İnşallah buraları kısa sürede toparlayacağız. Bu da halı sahanın olduğu bölgede tesviye çalışmaları görüyorsunuz. Evet, sanayi sitesine iki sanayi birbirine bağlayan yolu yaptık. Alpayların benzin istasyonundan ileriye kadar o bağlantı da onlar tarafından yapıldı. Belki ufak tefek eksiği kaldı ama sonuçta çok önemli, gerekli bir yan yolu faaliyete sokmuş olduk. Ve bu arada bunu yaparken de sanayi sitesinin yağmur suyuyla ilgili bir problemi vardı. Ekiplerimiz onu da çözdüler. Bu bölgeye de önemli bir eksiği tamamlamış olduk. Evet, bu dere kenarında <clears throat> bölüm bölüm yıkım çalışmaları yaptığımız, ne olduğu belli olmayan, çok garip, hukuki yapısı çok karmaşık olan bölgenin boşaltılarak, boşaldıkça kısım kısım yıkımını görüyorsunuz. İnşallah yaza kadar burayı tertemiz hale getireceğiz. Ondan sonra da burada bir güzel bir düzenleme yaparız diye düşünüyorum.
Bu gördüğünüz fotoğrafta 18 uygulamalarımızın yapıldığı bölgelerde oradaki hak sahipleriyle, vatandaşlarla yapılan aydınlatma toplantıları, istasyonda ve Pehlivanlar Mahallesi'nde bu toplantıları gerçekleştirdik. Çok da faydalı oldu. Yani biz zaten yaptığımız işten eminiz ama bir de yerinde anlatmak ve birebir soruları herkesin huzurunda cevaplandırmak belediyemizin prestiji açısından da halkımızın da ikna olması bakımından da gayet faydalı oldu. Bu, evet. Bu da Yeşiltepe ile ilgili. Arkadaşlar, Yeşiltepe'de de farklı bir şey yaptık. İstasyon ve Pehlivanlar'daki 18 uygulamalarında yerinde askıdan indirdikten sonra gittik. İtirazları görüştük. Ama Yeşiltepe çok önemli bir bölgemiz. 22 senedir, 23 senedir neticelenmeyen bir süreç var. Askıya çıkmadan böyle bir toplantıyı düzenledik. Ki hani askı öncesi yapılacak bu toplantı buradaki insanlarımızı ilgilendirdiği için, bir de çünkü Yeşiltepe bölgesinde yıllardır oralara yatırım yapan insanlar var. Yani sadece Yeşiltepe mahallemizi ilgilendirmiyor. O yüzden geniş katılımlı bir toplantı oldu. Bu da çok yararlı bir toplantı oldu. Evet, hafif yollu bir kar yaşadık. Etraflara çok karlar yağdı ama Çaycuma bunu biraz hafif atlattı. Bu da yeni aldığımız aracı karları temizlerken görüyoruz. Evet, fen işlerimiz artık iyice oturdu. Yani artık böyle bireysel zorlamalarla değil, sistem oturmuş vaziyette. Birimlerin başındaki arkadaşlarımız artık işlerini benimsediler. İnanın benim en ufak bir müdahaleme bile gerek kalmadan herkes bir tabiat olayı vuku bulduğunda hemen gereğini yapıyor. Ben bütün arkadaşlarımıza, makine ikmal müdürlüğü personeline, temizlik işlerine, fen işlerine, bütün birimlere bu ahenkli çalışmalarından dolayı bu vesileyle teşekkür ediyorum. Evet, yine işte garajımız hakikaten çok faydalı işler yapıyor. Hem dışarıya para ödemiyoruz hem de kendi imkanlarımızla araçlarımızı, gereçlerimizin bakımlarını yapıyoruz. Evet, oradaki arkadaşlarımız hakikaten çok yaratıcı işler yapıyorlar. Yani bir belediye bünyesinde sanmıyorum böyle kolay kolay rastlanmayacak bir şey bu. Garajda, eski adıyla garajda makine ikmal müdürlüğünde çalışan arkadaşlarımız hepsine alnından öpüyorum. Teşekkür ediyorum.
Bu da sinemamız. Arkadaşlar sinemaya 3. salonu kazandırdık. Bu gördüğünüzde 4. Salon. Sinemalarda salon sayısı çok önemli. İşletmecimiz de kendisi de oraya ciddi yatırımlar yapıyor. Bayağı büyük yatırımlar yapıyor. Biz de ona altyapı sağlamayı gerekli görüyoruz. Çünkü Çaycuma'da dört başı mamur bir sinema olması Çaycuma'nın büyük bir prestiji. Çaycuma'nın kültür ve sanat alanında bir merkez olma yolunda olmazsa olmazı diye düşünüyorum. Bu 3. salonun içinden görüntü. Evet, çok hızlı bir şekilde yılbaşı civarında hizmete girdi burası. Şimdi o 4. salonda inşallah kısa bir zamanda devreye alacağız. Sosyal tesislere giriş bu takı.
Toplantıdayım, arayacağım ben seni sonra.
Oraya bir yol yaptık. Burası da güzelleşti. Birbirinden ayırdık. Yani oradaki huzurevi, yurt vesaireyle sosyal binanın girişini tamamen birbirinden ayırmış olduk. Ve aynı zamanda da burada rally yapan sürücülerin de oyuncaklarını da bir yerde ellerinden <laughs> almış olduk. Evet. Yine Çaybel atölyelerinde yapılan bisiklet durağımız belediyemizin önünde. Değerli arkadaşlar, ilk defa bir önemli teşekkürü gerçekleştireceğim huzurunuzda. İl Sağlık Müdürlüğü'nün belediyemiz için münasip gördüğü 317 tane bisikleti teslim aldık. Sağlık Müdürlüğü'nün Çaycuma Belediyesi'nin talebimiz üzerine oranlar, orantılar çok iyi değil ama olsun. Ne derler? Buna da razıyız. Bu 317 bisikleti önümüzdeki günlerde vatandaşlarımızın kullanımına sunacağız. Bunlar için bu kapalı bisiklet duraklarında olması arzu ediliyordu. Bunların da üretimine başlamış olduk. Bu tiyatro ağırladık. Kültür Merkezi'nde. Evet. Artık gelenek haline geldi. EMITT Turizm Fuarı var. Türkiye'nin en önemli turizm fuarı. Geçtiğimiz hafta icra edildi. Gizem arkadaşımız sağ olsun orada bizi gayet başarılı temsil etti. Ancak önümüzdeki yıl bu fuara daha bir ağırlıklı katılmamız gerekiyor. İnsanların beklentileri Çaycuma'dan çok farklı. Bu sene yoğurt bile ikram edemedik. Ama seneye daha hazırlıklı olacağız. EMITT Turizm Fuarı'nı Çaycuma'nın tanıtımı için çok önemli sayıyorum arkadaşlar. Evet, yine fuardan görüntüler.
Değerli arkadaşlar, toplantıyı kapatmadan önce bugün elim bir hadise yaşadık. Çok değerli bir belediye başkanımızı Kozlu'da toprağa verdik. Çok genç yaşta, zamansız. Allah ona rahmet eylesin. Sevenlerine, yakınlarına, Kozlu halkına ve AK Parti camiasına bir kez daha sabırlar diliyorum. Bu tarz ölümlere insanı hakikaten çok rahatsız ediyor. Çok da büyük de bir kalabalık vardı. Katılım da çok yüksekti. İnşallah Allah bizi bu tür felaketlerden, zamansız ölümlerden de korusun. Hepimize sağlık dolu gelecekler diliyorum. Teşekkür ediyorum.
Mart ayındayız.
Mart ayının var mı gününüz?
1 Mart yine aynı böyle çarşambaya geliyor başkanım, uygun görürseniz.
1 Mart Çarşamba diyoruz. 1 Mart Çarşamba gününü Mart ayı toplantısı için oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Müsaadenizle toplantıyı kapatıyorum. Teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.